Merhaba çocuklar. Ben Tonton Amca. Kocaman sakallarımın arasında sakladığım tertemiz bir hikayeyle yine karşınızdayım. Çekinmeyin. Çemberimi daraltın, kupkuru yaprakların hışırdadığı bu güzel akşamda sıcacık çay kokusunun üstünde süzülen buhar gibi masalımız göğe yükselsin. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde rüzgara yaslanmış küçük ama sevimli bir kasaba varmış. Bu kasabanın çarşısının tam ortasında çatısı yıldızlara değen kıvrık bir kule yükselirmiş. Kulenin tepesinde ise zamanın kuyruklu saati dururmuş. Saat öyle büyülüymüş ki akrebiyle yelkovanı dönmez kayar. Sanki gök kubbede yağmurdan sonra ortaya çıkan ışıltılı bir iz bırakırmış. Onu yapan usta, dünyalar tatlısı bir saatçi olan Şaşaalı Şaban Usta'ymış. Şaban Usta, herkesin saatini tamir eder. Çınlayan ziller, tıkır tıkır çalışan dişliler arasında sanki zamanın bestesini çalarmış. Bir gün kasabanın en meraklı iki çocuğu Öykü ile Efe okuldan dönerken kulenin altındaki dükkanın vitrininde asılı minik pusulaların ışıldadığını görmüş. Kapıda asılı minik çan, çınk diye ötünce Şaban Usta gözlüklerinin üzerinden bakarak gülümsemiş. "Hoş geldiniz minik yolcular. Zamanı duymak ister misiniz?" demiş ve parmağını dudaklarına götürüp onları spiral merdivenlere yönlendirmiş. Merdivenler meşale alevlerinin loş ışığında dönerek göğe uzanırken tavandan sarkıtılmış kristal yıldızlar bir samanyolu gibi parıldıyormuş. En sonunda üçü zamanın kuyruklu saatinin önünde durmuş. Saat yuvarlak bir gökyüzü penceresi gibiymiş. Akreple yelkovan kuyruğu dolanan turkuaz bir yıldız misali ışıltılı bir iz bırakıyormuş. Şaban Usta cilalı ceviz sehpanın üzerindeki minik kolu çevirmiş. "Hazır mısınız? Şimdi zamanın kuyruğuna tutunuyoruz. Tok! Saate dokundukları anda bir girdap patlamış. Öykü ile Efe pamuktan dokunmuş bulut kaydırakların üzerine düşmüş, Şaban Usta ise kahkahalarla sıkı tutunun diye bağırmış. Girdap onları mevsimlerin kalbine, kocaman bir saat bahçesine taşımış. Burada her rakam dev bir kapıymış. 1 numara ilkbahar kapısı, 3 numara yaz şelalesi, 6 numara sonbahar pazarı, 9 numara kış sarayı. Diğer sayılar da sürprizlerle doluymuş. 11 gün doğumu kütüphanesine, 12 ise gece yarısı tiyatrosuna açılırmış. Öykü ilkbahar kapısından içeri adım atmış. Pembe erik çiçekleri kelebek kanatlarına benzer notalar fısıldıyormuş. Çimenler altında uyuyan çekirgelere sırlarını anlatıyor, minik göletlerin üstünde kurbağalar davul çalıyormuş. Öykü bir kiraz çiçeğinin üzerinde oturan minik zaman perisiyle tanışmış. Peri, "Zamana kulak verirsen kalbinin attığı her saniyenin değerini anlarsın" demiş ve avucuna ışıltılı bir tohum bırakmış. Efe ise yaz şelalesine koşmuş. Altın güneş suları ılık ılık akıyor, şelalenin altında saklı bir mağaradan kavun kokusu yükseliyormuş.
İçeride kum saati şekilli deniz kabukları varmış, her kabuk sahipsiz bir hatırasını saklıyormuş. Efe içi kahkaha dolu bir kabuk bulmuş ve kulağına götürdüğünde dalgaların şimdi diye fısıldadığını duymuş. İkili sonbahar pazarında buluşmuş. Rüzgar kağıttan yapılmış şarkı yapraklarını savuruyor, tezgahlarda amber renkli elmalar diziliyormuş. Pazarcı bir hayalci tilki, "Turta tadında hatıra ister misiniz? Sadece geçmişten ders alana tatlıdır" diye seslenmiş. Tilkinin standının arkasında saat biçimli bal kabakları parlıyormuş. Öykü ile Efe tarçın kokulu saat kurabiyelerini tadınca eski anıların önemini anlamış. Derken rüzgar uğuldamış ve karşılarında gri paltolu, boynu fularlı bir tavşan belirmiş. Tavşan, zamanın haberci tavşanıymış ve elinde sonsuzluk işaretli bir davetiye tutuyormuş. "Sayın gezginler" demiş. "Zaman çanının tekrar çalınmasına 30 ritim kaldı. Eğer melodiyi tamamlayamazsak bahçe sonsuz döngüye girer." Şaban Usta kaşlarını çatmış. "Çabuk, kış sarayına!" Kış sarayına giden yol, kristal buz kemerlerden ve pamuk şekerini andıran kar yığınlarından geçiyormuş. Kar taneleri minik pusulalar misali saçlarına konuyor, nerede durmaları gerektiğini fısıldıyormuş. Sarayın kalbinde dev zaman çanı gümüş rengiyle titreşiyormuş ama çanın dili donmuş gibi suskunmuş. Şaban Usta çocuklara birer minik çan vermiş. "Şimdi her mevsimin melodisini birleştireceğiz." Öykü elindeki çiçek tohumunu minik çana serpiştirmiş. Tohum bir anda açmış, pembe yapraklar buzlu havayı mis gibi kokutmuş. Efe deniz kabuğunu çanın içine bırakmış, dalga sesleri sarayın duvarlarından yankılanmış. Tilkiden aldıkları tarçın kokulu hatıra da rüzgara karışınca dört mevsimin kokusu, sesi ve tadı birbiriyle kaynaşmış. Üçü birlikte çanları çalıp kalplerindeki ritmi dinlemiş. Tın! Zaman çanının dili çözülmüş ve saray tavanını yaran ışıltılı bir kuyruklu yıldız göğe fırlamış. Kuyruklu yıldız kasabanın üzerinde yay çizerek saat kulesine kadar uzanmış, akreple yelkovan birbirine kavuşmuş ve tam tur atmış. Girdap yeniden dönmüş ve hepsi kulenin tepesine, saatin önüne geri dönmüş. Zaman bahçesinin kapıları yavaşça kapanırken Şaban Usta çocuklara dönmüş. "Zaman öyle sihirli ki çocuklar, geçmişi hatırlatır, geleceği fısıldar ama en önemlisi şimdiyi armağan eder. Bir anı tohum gibi ekip büyütürseniz bir ömür boyu ışık olur." Çocuklar teşekkür ederek aşağı inmiş. Dışarıda akşam turuncu ve mor tonlarla gökyüzünü boyuyormuş. Öykü cebindeki tohumun hala ılık olduğunu hissetmiş, Efe ise deniz kabuğunun içinde fısıltıların sürdüğünü duymuş.
O anda kasabanın meydanındaki herkes başını kaldırmış, gökyüzünde yeni bir takım yıldız parlıyormuş. Saatin kuyruğu. Ertesi sabah okul bahçesinde arkadaşları gece görünen yıldız yağmurunu konuşmuş. Öykü ile Efe sırlarını kimseye anlatmamış ama gülümseyerek birbirlerine göz kırpmış. Öğle arasında küçük fidanlığa gidip peri tohumunu toprağa gömmüşler. Bir anda pembe beyaz çiçekler açmış, öğretmenleri hayretle "Bunu kim yaptı?" diye sormuş. Çocuklar sadece saatin tik takını dinler gibi sessizce gülmüş. Akşam olunca evlerinde aileleriyle yemek yerken Efe tabağındaki kavun dilimine bakıp "Şimdi ne güzel kokuyor." demiş. Öykü masasının üstüne düşen yaprağı alıp "Geçmiş olmasaydı bunları anlatamazdık." diye eklemiş. Babası gülümseyip "Gelecek ise size bağlı." diye tamamlamış. O gece pencerelerini aralamışlar. Gökyüzündeki kuyruklu saat takım yıldızı ilkbahar pembesi, yaz sarısı, sonbahar kehribarı ve kış gümüşüyle parlıyormuş. Öykü kalbinin tiktaklarını yıldızlarla aynı ritimde duyduğunu sanmış. Efe deniz kabuğunu başucuna koyup dalga fısıltıları eşliğinde uykuya dalmış. Şimdi ben de çatırdayan koltuğuma yaslanıp minik ceviz saatimin kapağını kapatıyorum. Ateşin çıtırtıları arasında sakallarıma sinen tarçın kokusunu duyuyor musunuz? Bakın, köşede miskin kedim Pati bile tik taklara kulak kesildi. Çünkü saat yalnızca zamanı değil, masalın kalbini taşır. Siz de kulağınızı koyduğunuzda belki kendi hayal çanınızı bulursunuz. Gece boyu rüyalarınız zaman bahçesinin tılsımlı yollarında dolaşsın, İlkbahar kapısından pembe bir kelebek size eşlik etsin, kış sarayından gümüş bir kar kristali yanağınıza konsun. Sabah uyandığınızda pencerenizden süzülen ilk ışık kalbinizdeki çanın melodisini tekrar çalacak, size yeni maceraları fısıldayacak. Hep birlikte tatlı rüyalar, küçük dostlar.